Arkadaşlar nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bu videoda sizlerle birlikte Minecraft Hardcore sezon 1'e başladık. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Yani geçmeyelim de serimize devam edelim. Şöyle arkadaşlar, artık Craft Rise videoları daha az gelecek. Çünkü hani Craft Rise'ı pek oynamayı sevmiyorum. Normal Minecraft daha çok seviyorum. Benim fobum düşük bir tık. Evet. Yani normal Minecraft bana bir tık daha iyi geliyor nedense. Yani hoşuma gidiyor ve hardcore oynamak bir tık daha iyi ve hani sürüm olarak size söyleyeyim, Fabric var ve şeydeyiz yani 1.20'deyiz. Şimdi hemen şuradan odunlarımızı kırıyoruz. Bir tık şey kasmasın diye, normal tek oyunculu dünyada oyunum nedense kasıyor. Ben çözemedim onu. Onun için kendime böyle bir çözüm buldum. Yani sunucu kurdum. İleride belki sizlerden birini falan alabiliriz. Alabilirim daha doğrusu. Hemen bunları yaptık. Buradan böyle yani güzel bir yer burası böyle. Ya hiç sevmiyorum jungle'ları. Şuradan hemen şunları koyup bir tane taş diyorum. Tahta kazma yapıyorum. Aşağı doğru iniyorum hemen. Hemen bir saniye kaydı açtım, ona bakıyorum. Evet, açmışım, devam. Buradan iniyoruz aşağı doğru. Arkadaşlar ben orijinal Minecraft kullandığım için hani şey yapıyorum bu arada. Orijinal Minecraft'ım var. İsterseniz Hypixel videoları falan da gelir. Belki çok da olmasa da hani Hypixel videolarını da çekmeye çalışacağım. Ve hani bir tık daha uzun artık 10 dakika videolara geçeceğim. Hani 7 dakikaydı. En son attığım bir şeydi, 20 dakikalık bir video vardı. Açıklama videosu. Onun dışında şu anlık kısa 12, maksimum 15 dakikalık videolar atmaya çalışacağım ki sorun çıkmasın. Hemen şuradan 25 taneyi topladım. Buradan yukarı doğru çıkıyorum. Ve taş eşyalarımızı yapalım artık. Hızlıca bunları da yapıyoruz. Ve bir de kürek yapalım. Bir tane de fırın yaptığımıza göre buradan devam edebiliriz. Bu ilk kazmam, onu saklayacağım. Kırmayacağım bunları. Böyle kazmaları falan saklamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şuradan koyunları öldürelim. Buraya yerleşmeyeceğim. Spawn'a yerleşmeyi düşünmüyorum. Koyunları o yüzden kesebilirim. İlk hasarımızı da aldık bu arada. Bunu da buradan böyle kestik mi? Şu siyah koyun nerede? Onu da öldüreyim. Diğer koyunları da, şurada koyunlar vardı. Onları da keseceğim. Sizlere daha iyi. Bu arada artık kaliteli içeriklere döndüm yani. Bakalım, umarım inşallah bu Minecraft Survival serisini güzel bir şekilde 20-25 bölüme ulaştıracağız. 15. bölümde bu arada CD vereceğim sizlere. Buradan öldüreyim seni, öldüreyim seni. Kaçma lan. Geber lan. Lan geber. Ah, tamam. Yemek sorunu çekmemek için bu arada böyle şeyler yaparım. Buradan gidebiliriz. Burası güzel bir adaymış aslında. Ama gene de gitmek faydalı olur. Çünkü burada doğduk.
Ve burada hani yaşamak bir tık sıkıntı. Spamda olursak çünkü farmlar oyunda 5 dakika bile AFK dursam çalışır. Onu çok istemiyorum. Hani oyunda sorun çıkartmasın diye. Tamam, şu anlık böyle ya. Koyun yok değil mi daha? Evet, şöyle ilerleyelim. Bu tarafa doğru. Bu tarafta muhtemelen bir şeyler. Ananı aa dur. Aman. Köy var. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bu köyü bir yağmalayalım. Ama bu köyü hani şey yapmayacağım. Hani ben bu köye yerleşmeyeceğim tabii ki de. İlk bölümden hani bir ev kuracağız ama ölürse arkadaş. Heh, tamam. Bunları da aldık. Şu koyunu da öldürürsem çok güzel olacak. Koyunu da öldürdüm. Demirci var mı acaba? Hadi demirci olsun. Demirci yok galiba. Var mı yok mu çözemedim. Bakayım. Blacksmith yok. Bunları alacağım. Onun için bir tane şey yapacağım. Çapa. Daha hızlı kırmak için. Bu da size bir taktik olsun arkadaşlar. Hani bilmiyorsanız diye. Saman balyaları çapayla bir tık daha hızlı kazılıyor. Bir tık demeyeyim de daha hızlı kazılıyor. Oyuna drop girebilir çünkü hani ben 1.20.1'i optimize etmedim. Yani kendime göre hem bilgisayarıma göre optimize etmedim hem de yani 1.20.1 optimize bir gelmiyor yani. O yüzden ileride belki 1.16.5'te de bir hardcore yaparız. Eski sürümleri şey yapmak için. Bakalım. Minecraft'a döndük artık böyle. Normalde biz Craft Rise içeriği çekiyordum. Yani Bedwars belki yayın açarsam o arada oynayabilirim. Onun dışında Bedwars oynayacağımı sanmıyorum. Var yanımda çocuğum benim ama yapacak bir işlemim var ona. Buradan böyle gidelim. Ölmek şu an ilk bölümden istemiyorum. <laughs> İlk bölümden ölürsem çok komik olur. İlk ve son bölüm. Bir tık komik olur. Bir tık evet ama olmasını istemem yani. Bir tık komik olur evet ama olmasını istemem. Yayınlamam muhtemelen. Ölmeden bitirelim. Ve bunu sadece yayın açarsam yayında oynayacağım. Ve videolarda oynayacağım. Sonra size hesap vermek bir tık zor olabilir. Bana şunu da vurdum. Buraya kurulabilirmişiz aslında. Bunu da vurdum. Nerede? Bu var. Bunu da öldürdüm. Yani tahmini olarak 50 bölüm sürecek bir seri. En az en az 50 bölüm. Geri kalan da ne kadar sürer? Tam belli değil. Şuradan hemen böyle yapıyorum.
Umarım becerebiliriz. Şimdi arkadaşlar şu an şuraya bir eşyalarımı doldurmak istiyorum. Onun için şuraya gidiyorum. Şunları yapıyorum. Bir tane daha yapacağım. Niye yapmışım? İki tane, bir tane çift sandık yapıyorum. Bunları bir atayım öncelikle. Şimdi sonra yatağı burada bırakıyoruz. Sonra bunları fındım attım ben buraya. Evet, bunu buraya koy. Bunu da buraya koyduk mu? Tamam. Bunun üstüne bundan koyuyoruz ve bunları yapmayı unutmuşum. Tamam, 60 tane de buradan geldi. Şimdi ben buradaki bayağı bir odun kazmam lazım benim. Bayağı dedim. En azından bir iki stack kadar bir odun toplayayım. Tekrardan karşınıza geleceğim. Şunları önce koymam lazım ama. Hadi o zaman bir odun kırıp geliyorum ben. Arkadaşlar geldim. Ev kuracağımız yere hazırladım. Neredeyse bir 15 dakika geçti. Hemen bir anam. Neyse, oraları düzeltirim ben. Şimdi hemen bir uyuyalım. Oraları düzeltelim. Hemen yapacağımız evi öncelikle yapmadan önce sizlere bir fotoğrafını koyacağım. Ekrana muhtemelen koymamışsam da kusuruma bakmayın. O zaman evi yapmaya geçelim. Ben malzemeler hazırlayıp geliyorum. Yapacağımız malzemeleri ben hazırladım. Yani hazırladım derken hazırlamadım. Şöyle hazırlamadım. Çünkü yani az malzeme var zaten. Çok bir malzeme yok. Şöyle söyleyeyim. 10-15 tane merdiven lazım falan. Öyle hazırlayayım ben şuradan şöyle. Öncelikle meşe odunu. Şunları bir şuraya koyayım. Evet. Meşe odunu ile yapacağım. Siz istediğiniz odunla yapabilirsiniz. Bu kadar bu kadar da bundan lazım. Gerisi de şu kadar. Bir de odun lazım. Evet. Yani bu kadar. Bir de yün lazım. Yünleri 40-45 tane toplasanız yeter. Şimdi ne tarafa doğru versem evin şeyini. Bu tarafa doğru versem olmaz. Böyle versem tarafa doğru bakayım. Böyle fark etmez ya. Ben ne tarafa doğru yayılırım? Böyle yayılırım her tarafa doğru. O yüzden buraya doğru yapıyorum. Evi şurası daha rahat olur benim için. Şimdi arkadaşlar nasıl başlıyoruz? Elimize bunları alıyoruz. Şimdi bunu buraya koyduk. Tamam mı? Bunu koyuyoruz. Sonra buradan 1, 2, 3 blok sayıyoruz. Bunu buraya tekrar koyuyoruz. Buradan şey yapıyoruz. Ortası 3 blok oldu. Bunu buraya koyuyoruz. Böyle yaptık.
Karşılıklı yapmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra bunu böyle, bunu böyle koyup ortasına basamağı koyup bunu böyle koyup bunu böyle koyuyorsunuz. Yaptığım çadır anlamışsınızdır zaten. Bunu da böyle bunu koyduk. Üstüne de bunu koyuyorsunuz. Çok basit yani bir çadır. Evet, bu kadar basit. Ve 5 blok bundan koyuyorsunuz. 3, 4, 5 bundan koyuyorsunuz. Üstüne çıkıyorsunuz. Şu karşıdaki yaptıklarımın aynısını tekrardan yapıyorsunuz. Merdiven sayısını yanlış vermişim bu arada. Merdivenden bir tık daha yapalım mı? Yani 30 tane merdiven yapsanız yeter. 30 anca. 30 da fazla da 40 tane falan yapın işte. Daha rahat olsun. Garanti garanti malzemelerinizi toplayın siz. En mantıklısı o hocam. Bunları böyle koyduk. Ortaya basamak. Bunları böyle. Sonra bu, sonra bu ve ortaya bu ve bu. Bu kadar basit. Sonra bunları böyle benim koyduğum şekilde yapıyorsunuz. Evet, böyle yanlış bir yer mi yaptım? Bir saniye bakacağım hemen. Buradan bir bakayım. Yanlış bir yer yapmadım herhalde. Envanterimdeki malzemelere bir bakayım. Evet, yanlış bir malzeme yapmamışım. Güzel. Anam dur. Çok çok yanlış bir yer. Buraya koymuyorsunuz siz. Ben düşerken koydum. Buraya koyuyorsunuz. Bunu böyle çekiyorsunuz. Evet. Ondan sonra şimdi karşıya da gidip aynalarını yapalım. Yün yetmeyebilir. Yetmezse daha fazla toplarım ben zaten. Bunları böyle böyle yapıyoruz. Muhtemelen yetmeyecek ama şimdi bakın. Bunları böyle yaptınız. Bu kadar basit. Şu ana kadar iyi bir şekilde geldiniz. Buraya kadar iyi bir şekilde geldiniz. Yün sayımız yetecek mi? Acaba aslındayım ben. Şu an acaba yetecek mi yün sayısı? Bu yün sayısı yetmezse yandık hocam. Bakalım. Bir tane mi eksiğimiz var? Evet, bir tane eksiğimiz var. Benim bir tane koyun bulmam lazım. Acilen, acilen bir yünü de koyuyorum. Hemen oraya çıkıp. Bu yünü de koyduk. Şu an. Şu an. Gerekli malzemeler bunlar. Bu ikisinden başka hiçbir malzemeye gerek yok şu anlık. Şu anlık o dışını yapacağız, sonra içi kaldı. İçini de yapacağız. Başka hiçbir şey kalmayacak. Şimdi dışına nasıl başlayacağınızı söyleyeyim. Bunlar yeter yani, bu kadar miktarlar yeter muhtemelen. Şimdi size şöyle söylüyorum. Zamanınız fazladan vardır zaten muhtemelen. Bunu da böyle yapıyoruz, tamam mı? Bu şekilde. Bunları da böyle koyduk mu? Ama böyle de koyalım. Sonra karşı tarafı koymayı unuttum onlara. Bunlar bir tık daha en azından güzel bir doku sağlayacak bize. Evet. Ben de bir fotoğraftan bakıp yapıyorum bir yandan. O yüzden öyle. Onlar olmayacağı için buradan Böyle geliyoruz, tamam mı? Bunu böyle koyup böyle koyuyoruz. Böyle koyup aynı şekilde böyle koyduk mu çok güzel bir çadır gerçekleşmiş oluyor. Şu an burayı kazıyoruz. Merdivenle işimiz nerede? Size söylüyorum. Ortayı bunu koyuyoruz. Sonra burayı böyle kapatıyoruz. Burayı kazıyoruz bu şekilde. 2 blok aşağıya doğru kazacağız. Buradan. Ben burayı bir kazıp geliyorum. Evet. Gereksiz blok harcamıyoruz. Bu şekilde hallettik. Sonra buraları kapatıyoruz. Bunları da böyle kapatıyoruz. Burayı da böyle kapattık mı tamamız. Sonra burayı böyle kürek kırıldı. Kürek daha yapıyoruz. Kürek için bunu alıyoruz. Buradan bir adet taş alıyoruz. Buradan bir adet kürek yapıyoruz. Evet. Şimdi bunu buraya koyduk. Bu duman çıkartıyor hocam. Sonra bundan bir blok şöyle şöyle yaptım. Böyle böyle yaptım. Ondan sonra ben yanlış yere mi koydum ben onu ya? China man. Bir artık daha yanlara yapacaktım ben. Neden böyle bir şey yaptım ben ya? Bunları da böyle hallediyoruz canım benim. Bunlar da böyle yani kamp alanı kurduğumuz belli olsun yani en azından. Ben anlamadım muhabbeti. Bunları da buraya koyuyoruz. Bir artık yamuk olmuşlar. Bunları da böyle halledelim. Simetri hastası arkadaşlarımız rahatsız olmasınlar ki bizi takip etmeye devam edebilsinler.
Bunları da böyle koyduk mu? Okey. Birkaç tane daha taş baş koyacağım yerlere. Böyle rastgele kırayım. Taş sonuçta kırık taş, en azından kolay bulunan bir malzeme. Tamam. Okey. Bunları da böyle yaptık mı? Çok güzel hocam. Sonra bizim bir bundan lazım. Bana bir adet daha kömür yapar mısın? İki tane de çitim var. Evet. Bizim bir tane daha bundan harcamamız lazım. Ve bana bundan koy, bundan koy, bundan ver. Şimdi bana bir tane bundan yap. Bir tane bundan yap. Aa tamam, yapılıyor. Doğru doğru. Ben niye bunu şey yaptım ki? Bunları da böyle attık. Sonra şimdi mesela bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bu fenerleri de böyle üstlerine koyuyoruz ki çok güzel bir olsun. Kapatıp buraya yatıyoruz. İçeriye aydınlatmayı unutmayın bu arada. Zombilerle uyanmak istemezsiniz yani. Sabaha buraya da bunları koyduk. Tamam. Şu anlık bu kadar yeterli. Üf, tamam. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Yani ilk survival videom olduğu için kusuruma bakmayın. Umarım böyle videoların devamını çekmeyi diliyorum. Hardcore serimi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.